Kim o?
Ne bu kardeşim? on gündür video gelmiyor.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugün Porsche Tiger ve Do üç yüz otuz beş araçlarımız bizimle olacak. Porsche Tiger'dan başlamak gerekirse e, şasi Ferdinand, kafası Tiger H bir. Böyle ortaya karışık garip bir araç. Hemen şurasında iki yüz milim zırh var. Evet, beş nokta yedi, diğer Tiger'a nazaran iki katı zırh var. Hemen şurada bir yüz iki, hemen şurada bir yüz iki. Şurada garip bir açısı var ki Ferdinand'ın da zırhı böyle. Ferdinand aynı şekilde burası da, burada yüz yüz, şurası şöyle seksen, burası da aynı. Topumuz diğer Tiger'larla aynı. Ekstra bir özelliğine gelecek olursak geri geri hızı da top speed'ine yakın. Yani yirmi dokuz kilometre hıza kadar geri geri çıkabiliyorsunuz. Pozisyon değiştirmede birebir. Hemen şurada iki tane motorumuz var. Bunlar o, o zamanın güzel bir teknolojisi, elektrikli motorlar ama maalesef ki test aşamasından geçemedi. Mermi çeşitlerimizde kullanabileceğimiz iki mermi var. Birisi P Z G R, biri de P Z G R otuz dokuz. P Z G R otuz dokuz daha çok delmesine rağmen T N T'si düşük olduğu için biz bunu kullanmıyoruz. P Z G R yüz elli üç deliyor ama iki yüz seksen beş gram patlayıcı var. Bir tankı delmeniz halinde çok aşırı yüksek ihtimal tek atarsınız. Bu öyle bir mermi. Do üç yüz otuz beş B iki de tam bir yakın hava desteği makinesi. Hemen şurada üç bombamız var. bir beş yüzlük, iki iki yüz ellilik. Bunlarla kill alabilirsiniz. Hemen şurada doksan beş milimetre denen otuzluk toplarımız var. Şurada yirmiliklerimiz var. Katmanlı mayınlı. Ee, bu araç beş yedide gayet iyi. Gayet iş yapabileceğiniz bir araç ama hava savaşlarında aşırı kötü. Yani bir fighter geldiği zaman yüksek ihtimalle öldünüz. Bu araçla tek dikkat etmeniz gereken şey dalarken motoru sıfıra çekmek. Yoksa araç kalkamıyor. Yani motoru sıfıra çekmezseniz eğer dümdüz dalıp ölüyorsunuz. Bunun böyle bir olayı var. Hadi başlayalım. Direkt şu A'nın yanından adamların bölgeye çıkalım ya.
Olur abi. Tak tak yok.
Hangi yanı?
Ha, buradan dümdüz çıkalım abi yandan.
Ha, oradan.
Gir abi buradan aynen.
Şuradan değil mi abi sol?
Aynen. Oradan biri gelebilir her an.
Sola, sola bakarak git abi. Solda daha çok olur.
Sol mu sağ mı?
Sol. Çoğunluk solda oluyor. Sağını kontrol ve soluna bak. Aynen sağ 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 geldi.
Sağda.
Onu indir.
Kritik.
Çok iyi.
Öldü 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 süper. Aa bir daha bir daha bir daha.
Devam, durmayın.
A M X on üç.
Delemez değil mi? Açı verme o.
Arkasında bir şey var galiba.
Çok iyi, devam.
Yok.
Var mı?
Sola dikkat burada. Sola dikkat.
Sol temiz.
Sol yukarıdan sniperlar görünüyor buradan
Sol temiz.
Hı hı.
çıkarsak eğer.
Evet, evet.
Adam var. Ben buradan çıktım.
Tamam ben şuradan Yiğit'le gidiyorum.
Tamam, ben Süleyman abinin yanındayım. Abi ses var sanki yakında.
Gördün adamı.
Uy, bir tane T kırk dört gitti. Burada bir daha var. Ee, dört, üç yüz elli metre.
Ee,
Ratel burada.
Aldım abi.
Aynen güzel.
Ratel burada.
tamam ben arkandaki engeli çektim, haberin olsun.
Dur ratel alacağım ben abi.
Komutanı yok.
Orada ne var lan?
Of aldı beni.
Öldü.
Sıfıra bas, sıfıra bas, sıfıra bas, sıfıra bas.
Yardım etsene. Bastım.
Lan.
Olta geldi.
Çektik mi?
Sağda.
Abi biraz da biraz da kurtar.
Ben öldüm.
Kapalıyı kurtarmamız lazım. Tamam sağ ol.
Evet evet gördüm.
Tamam geliyorum. Yiğit ölmüş. Doğan da öldü.
Aa çok bakıyor abi. üç kişi falan orada komple bakıyor. Aa, K B yüz yirmi iki falan var.
Tala ben sana bakmıyorum. Ne taraftaydı onlar?
Her yerde. Ee, so, bizim sol çaprazımızda kalıyordu. İşaretlendi haritada.
He anladım. He gözüküyor abi benim tarafım.
Ee, uçakla çıkalım mı biz? Evet çıktı ben de.
Olur gibi.
Ben çıktım.
Tamam tamam ben de gidiyorum.
Size hava desteği atın bize.
Oy nasıl ya? Ön sağda ses var. Ön sağda ses var Tala. Bu tarafta ses var.
Arka mı? Aynen.
Aynen geldi biri.
Öldüm ben. Ben yakalandım.
Ben birini aldım.
Tamam.
O tarafı görüyor bizimkiler. Ben burada soldan çıkacağım şimdi.
Abi ben buradan geçersem sıkıntı çıkar mı?
Vura vura mı gideceğim?
Yapma be. Tala şu, şurada biri var.
Geçtim karşıya.
Metre ölçüyorum.
Gördüm abi.
Ölç, e, üç yüz elli.
yüz elli.
Ben niye hiç adam görmedim ben? Aa gördüm lan.
Topum gitti.
Vallahi öldüm.
Aa soldan geldi.
üç yüz elli. Şu
Uçak bir.
Aa M kırk bir geldi.
ay.
Nerede?
Şurada bir M on sekiz var.
Oğlum benim, benim de şeyi paleti aldı.
Ay adam beni
Abi topçuyla aldı beni ya.
beni normal vurarak aldı ya.
Ben de uçakla çıktım.
A M X M dörtmüş adamı bir delemedim ya.
Abi o beni öldürdü ya.
Hala delemiyorum A M X M dördü.
Abi gövdesini atma onun ya. Tarete mi atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Hala delemiyorum. Herhangi bir yerine delemiyorum.
<laughs>
Hala delemiyorum. A M X M dördü delemiyorum.
Dur abi ben uçakla alayım onu. Uçak savar var mı Yiğit?
Uçak savar yok ama ya. Aratmıyorlar.
Yiğit arkanda uçak geliyor.
Oha, ön sağımda da var. Ee, beni yediler burada. İyi delemiyor bunlar beni. Şu adamın metreye ben bir bakayım. Kaçmış? dört yüz. Hadi oğlum. Verdik dört yüze. Baba bak kaçtı lan.
Geliyorum abi.
Bam! Hadi be! Bu delemiyor beni.
Abi işaretlesene nerede tam olarak?
Şurada dört yüz metre. Gerçi uçakla mı geldin?
Tamam. Uçakla geliyor.
Biri de burada. üç yüz elli bana. Oy! Lan bu kim? Bunu da delemedim. Bu da I S galiba ya. İntikam mıydı neydi o araçtan?
bin dokuz yüz kırk dört olan.
Hı hı.
Of, aldım bir tane daha. Kaçar kilimiz var lan? beş beş üç bir. İyi. Abi A M X M dördü delemiyorum ya. Yok. Şurada beyler, bak şurada. Gene benim topum gitti.
Ben iniyorum.
elli saniye ben atladım, uçağa geçiyorum. Ben doğuyla geliyorum. Önce şu bombaları atacağım. Evet şimdi. Şurada bir adam var. Herkese sıkıyor adam. Sağa sola ne görürse ateş ediyor. Şurada bir A R L var. Ben ona bomba atacağım. Attım. İnşallah değer. Güzel.
Üf.
Şurada bir manyak var abi. Şunu acilen almam lazım. Uçak savar falan yok mu? Güzel. Bir de buna bomba atarsam. Oy! Oynuyorum şu an.
Uy.
Bir dakika, oynuyorum şu an.
<laughs>
Şu an galiba oynuyorum. Şurada şu var. Ee, ben galiba bu dalıştan sonra ölürüm ya.
Abi A'nın içinde bir adam var galiba. Tamam öyle.
Of, bir tane daha gitti. Oğlum uçak efsane ya.
O neymiş öyle ya?
Daldığın adam direkt ölüyor ya hiç.
Premium olan mı bu?
He.
Ha. Oynayan değil.
Uçak doğdu.
Abi yaktı beni M kırk bir.
Yok artık.
Ay beni de öldürdü arkadaş.
Ben şunu da bir alayım da. İyi. Ben gene iyi killer aldım.
Nice nice.
Bu adam beni yakmasa ben daha devam ederim abi. Mis gibi uçağım vardı. İyi, sekiz kill almış. Yiğit en sağdan mı girsek gene?
Aynen aynen.
Adam C'yi almak üzere girmem lazım.
Girdi alamadı.
Al işte alamadık.
Hadi buyur.
Ba başaramadık.
Abi dikkatli çık.
Aa önümüzde önümüzde. Önümüzde önümüzde. Tam orada bak. T otuz dört.
Ön solunda ses var lan.
Öldü.
Abi.
Ulan ben de Şahin gibi göz var ya.
Oy.
Şahin gönü- görünümlü Doğan.
Of.
Bir daha espri yapma
Ya.
Burada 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 burada.
döverim seni çocuğu.
Nerede?
Aa önümüzde ama.
Burada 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 burada.
Ulan ben nasıl taretini aldım ya?
Oy, bunu delemedik. T otuz dört var burada.
İyi basit aldın demek oluyor bu.
Abi şurada Dayes var ya.
T otuz dört. Aa yüzmüş lan bu.
Aha. iki yüz üstü deliyordu herhalde.
<laughs>
Yersiz panik. Aa Talha galiba uçak savar var.
Gel buraya dimdik bakalım ya. Heh.
Bakayım abi.
Tam şurada bir yerde.
Ben önüme aldım aga, ben safe.
Tamamdır. Abi sen zorlama. Ben alayım onu.
Taret düşüyor.
Görebilirsek ben de alırım gibi. Aha.
Ya şimdi öldürürüm öldürürüm.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oluyor ya?
Aha dört kişi. Hadi inşallah. Hadi.
Hadi inşallah.
Oy, şuraya bak şuraya. Ay ya.
Bir kişi mi? Ayıp oldu. Terbiyesizlik.
Nasıl ya? İlk ben vurdum.
Hafif bir şey var mı orada Talha?
Ee, yok abi.
Şu hafif gibi ya.
Sanırım. Ay, M yirmi dört çıktı. M yirmi dört çıktı. Çafi çafi. Şurada.
Şu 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Ay ince vurdum ha.
Uçak, uçak.
Ee, arkamızdaki panter yaşıyor muydu az önce? Bence yaşamıyor.
Aa, M kırk bir, M kırk bir.
Talha arkanda uçak var. Talha arkanda uçak var.
Ay şurada, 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 şurada.
Kaçmaya çalışıyorum.
Ben öldüm. M kırk bir şurada.
Nerede? M kırk bir mi o?
Allahu Ekber. Tamam ölmedi.
M kırk bire geliyorum. Ölmezsem inşallah uçak savar falan.
M kırk bir neredeydi ya?
Aa burada burada.
Oy öldü, tek yedi.
Öldü mü M kırk bir?
Aynen.
Ben şöyle bir gideyim de yoksa burada ölür.
Başka uçak var mı? Tank var mı şeyde, bölgede?
Abi şurada.
Yalnız arkamdaki panter öldü mü dedim. <laughs> M kırk bir geliyormuş harbiden.
Ne var orada Talha?
M, M yirmi dört abi yanıyor, alırsın onu.
Harbi mi? Oy gözüm döndü şu an.
Ha.
Kaynım.
Şu, şu an bir gözüm döndü.
Olduğu yerde takla attı.
O o. Oy. Ya ben ne yapıyorum ya?
Bir kilim daha var,
<laughs>
Abi, abi burada burada.
geliyorum.
Burada burada.
T otuz dört var abi, bombam varsa.
Nerede lan?
Şeyde base'de.
Ya pantermiş o ya. O ne ya? Anlayamadım ki.
Yani bir, bir uçak sabah çıkacaklar her an.
Abi sana uçak geliyor.
Bana mı?
Bana geliyor bana. Galiba.
Ne geliyor?
Bilmiyorum, saldırıyor birine.
Ee, sol arkamda. Helal be Yiğit. Helal.
Abi şurada uçak savar mı? Bir makinalıyla sıkan bir şey var. Büyük ihtimal orta tank Amerikan.
Ya ben yanlış.
Ne, M iki A iki mi ne var? Base'te.
Abi dalalım şuna.
Böyle minik bir şey var.
Kim o?
Ee, şurada abi. Çok kolay hedef.
O da öldü. Arkadaşlar bugün Porsche Tiger ve dört yüz otuz beş B iki araçlarımız bizimleydi. Yani indirimde bu videoyu çeksek belki size bir rehber niteliğinde video olabilirdi. Çünkü iki araç da çok iyi, iki araç da çok keyifli. Gerçekten alınması gereken araçlar olduğunu düşünüyorum. Eğer yakın hava desteği yapmayı seviyorsanız. Tiger Porsche zaten seviyesine göre gayet güzel. Şu iki yüz milim zırhlar sizi koruyor fakat taretten sizi pek korumuyor araç. Tarette biraz sıkıntımız var gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.